Bugün 7 Aralık 2018. Cuma akşamı evdeyiz. Polat Köyü'nden Hatice İşler yanımda. Eski insanların yaşadıkları, köylerinde yaptıkları işleri araştırıyoruz. Polat Deresi'nde 1950-1960 ya da 70'e kadar halı ve kilim dokuma işleri yapılıyordu. Tahlah Köyü'nde bilhassa daha revaçtaydı. Polat Köyü'nde de yapıldı. Ben şimdi Hatice anneye soracağım. Ya bu halı kilim dokum işini nasıl yapıyordunuz? Anlatacağım.
Yün ayırırdık, tarardık, boyadırdık. Ondan sonra da şeyler kent yapardı.
Tabi o zaman herkesin koyunları falan vardı tabi. Hayvancılık bayağı vardı.
Tabii, tabii.
Herkes de nereden baksan celep bayağı vardı.
He, tabii.
Onların yünlerini o zaman kırpıyorsunuz, temizliyorsunuz, eğiriyorsunuz.
Yün, tabii, darıyor, getiriyor.
Boyayı nasıl yapıyorsunuz? Boyayı nerede yapıyorsunuz?
Boyayı evde yapıyorduk. Boya alıyorduk çeşit çeşit.
He, kök boya mı yapıyordu abi yoksa?
O boyaları kökte yapıyorduk.
He,
Karamık kökünden yapıyorduk. Kozaktan yapıyorduk.
he, karanlık.
Cevizin cingosundan boya yapıyorduk mu?
Onlardan değişik renklerde boya çıkılıyordu.
Değişik hep boya yapıyorduk. Hep işte halıyı kendim tezgah kaynatam yaptı.
Dokumayı tezgahlar el yapması tezgahlar değil mi?
Evet, kaynatam yaptı.
Ferhat İşler mi yaptı? Yok, İsmail İşler.
Hayır, İsmail işler yaptı. Kaynatam yaptı. Biz de kentte uzattık. Halı dokuduk işte.
Biz, Polat Köyü'nde sizde vardı. İşler sülalesinde vardı.
Bir de
Keskin'de vardı. Başka var mıydı dokuyan?
şeyde Nurgül'de vardı, Kılıç vardı.
He, Nurodaygil'de vardı.
He. En önce onlar zaten onun gelini geldi.
He, he, kimi?
O öğretti bize. Tabii İzzet'in karısı.
Hangisi? İsmi ne?
Nezihe.
Nezihe mi öğretti size?
Hı hı.
He, o biliyordu demek ki.
Evet. Orada dokumuş.
Daha çok ne yapıyordunuz?
İşte şey yaptık. Taban halısı yaptık.
Taban halısı.
2 tane taban halısı yaptık. 4 tane mahat halısı yaptık.
Cicim mi diyorsun? Ne? Başka bir şey mi diyorsun?
O cecim mecim onları kuyuda tokurduk.
Yolluk falan yapıyorlar herhalde.
Hı hı. Onları kuyuda dokurduk.
Peki halılarda herhangi bir desen mesen var mıydı mesela?
Şey nasıl?
Kurt boğazı bilmem şey öyle öğrendim. Öğrettiler mi size?
Yok.
Yoksa tek tip mi mesela?
Tek kendimiz düğüm çalmaya, kendimiz çiçek yapardık içine. Örnek getirirdik şeylerden, köylerden.
He, köylerden örnek getirip onlara bakarak yapıyordunuz.
Onlardan bir çeneden getirdik bir tane, bir tanesini kendi kendimize halın kendi.
Gerçi o halılardan şimdi herhalde köylerde var yani veya saklayan saklamıştır.
Bir duruyor bizimki. Bir tanesini sattı da.
He, duruyor mu? He.
Neyse onu köye geldiğimiz zaman onun fotoğraflarını da çekelim de en azından bu halı dokuma olayını dergiye haber yaptığımızda o resimlerde insanların istifadesine sunarız yani.
Bu bir tanesini işte kempler, he, kempler yok bakşa şimdi, kempler kayboldu, geçti gitti he.
Bunlar çünkü elle yapılmış normal dokuma, köy dokuma halılar işte, yolluklar, ne bileyim değişik şeyler yapılmış. Tabi bunlar bizim tarihimiz, bunları bilmemiz lazım yani. Bizden sonraki nesiller de bilecek.
Var.